Günündeyiz. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınız nelerdir?
Valla ben ilk defa katılıyorum. Edis çok yakışıklı tabii ki. Ama benim için çok çok daha heyecanlı. Çok görkemli olduğu çok belli daha girişten. Heyecanlıyım. Nasıl olmuşuz? Beğendiniz mi bizi?
Çok şıksınız. Nasıl hazırlandığınızı da soracaktık size.
Nasıl hazırlandım?
Takılarınız da çok dikkatimizi çekti.
Çok teşekkür ederim. Şeyda Sözer giydiriyor beni her zaman olduğu gibi. Elbisem de ama Garibov için, bu gece için özel tasarladığı bir elbise. Bu şekilde hazırlandım. Edis Bey.
Siz neler söyleyeceksiniz Edis Bey buranın müdavimi olarak?
Ben de çok heyecanlıyım. Biraz müdavim kelebek olsam yeridir diye <laughs> düşünüyorum. Yani bugün saydık 6 kez mi 5 kez mi ne almışız. Çok teşekkürler. Bu sene yani inşallah bu sene de alırız artık. Heyecanlıyız. Güzel hazırlandık. Ekip arkadaşlarımıza teşekkür ederiz burada.
Evet, bir yandan da Katar'a dönmek istiyoruz. Ülkemizi de orada temsil ettiniz. Nasıl geçti Katar sizin?
Çok güzeldi, çok gurur vericiydi. Çok hepimiz için, tüm ekip için çok ilginç bir deneyimdi ve çok keyifli ve heyecanlıydı. Çok mutluyuz, gururla konserimizi yaptık, döndük. Bu kadar.
Hoş geldiniz diyelim o zaman.
Çok mersi.
Hemen İngilizce albümü soralım, ne zaman çıkıyor?
İngilizce şarkı söz vermemekle beraber muhtemelen Şubat Mart'ta sizlerle olacak. Çok az kaldı.
Sen rahat ol ha.
Ama çok güzel olduğunu, her zaman çok güzel demiyorum şarkılarımla alakalı.
Rahat ol, sen in oradan keyfine bak. Gel. He, aldılar değil mi?
Bunun gerçekten çok güzel olduğunu birazcık garanti edebilirim.
Rahat ol, keyfine bak sen. Hiç şey
Umarım siz beğenirsiniz. Çünkü İngilizce şarkının burada beğenildiği zaman bir şey yapacağına inanıyorum ben. Tamamen de buradaki kitlemi düşünerek yaptığım bir şarkı.
Bitirin. Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.